Yalnızlık, boşluk ve kaygı, Amerikalı varoluşçu psikolog Rollo May'in hastalarında defalarca gözlemlediği temel yakınmalardır. bin dokuz yüz elli üçte yayımladığı Man's Search for Himself adlı eserinde bu sorunları irdeler. Bu konular modern çağımızda belki de daha önce hiç olmadığı kadar önemlidir. Toplum bize ne olduğumuzu ve ne olmamız gerektiğini gösterecek net bir tablo sunamayınca kendimizi aramaya mecbur kalırız. Bu da kaygı çağında yaşamanın az sayıdaki nimetlerinden biridir. Risk almak kaygı yaratır ama risk almamak da insanın kendini yitirmesidir. En yüce anlamda risk almak tam da insanın kendisinin bilincine varmasıdır. May, pek çok insanın hayatında bir boşluk duygusu hissettiğini söyler. İnsan kendi isteklerini net biçimde deneyimlemez, güçsüzlük hissi yaşar. Kişi ne yapması gerektiğini bilir. Örneğin çalışmak, iş sahibi olmak, aşık olmak, evlenmek ve aile kurmak gibi. Ancak kısa süre içinde aslında başkalarının ondan beklediği şeyi anlattığının farkına varır. Kendi istemini dile getirdiğini sanırken aslında aynalar koleksiyonu gibi davranır. Şair T S Eliot'un şu sözleri dönemin ruhunu betimler. Biz boş adamlarız, biz doldurulmuş adamlarız, birbirine yaslanırız, kafamız samanla doludur, yazık. Şekilsiz suret, renksiz gölge, felç olmuş güç, hareketsiz jest. Bazıları bu boşluk hissinin belirsizlik ve çalkantı zamanlarında yaşamakla ilişkili olduğunu söyler. Peki, parçalanmış bir dünyada içsel bütünlüğü nasıl sağlarız? May'e göre içinde yaşanılan çağın hangisi olduğu önemsizdir. Bu, ezeli bir sorundur. Hiçbir toplum, bireyin kendini gerçekleştirme görevini onun adına üstlenemez. Onun önündeki engelleri kaldıramaz ve hiçbir sarsıcı dünya durumu, kişinin kendisiyle ilgili nihai kararı verme ayrıcalığını elinden alamaz. Her birey kendi benlik bilincine varmalıdır. Bu süreç yaşadığı çağı aşan bir düzlemde vuku bulur. İnsan sık sık yaşadığı zamanları suçlar, oysa kendi içsel dengesizliklerini sorgulaması gerekebilir. Ruhsal bakımdan sağlıklı olmak için kişi sürekli olarak anlamlı bir hedef uğruna çabalamalıdır. Çoğu zaman boş ve içi boş hissedenlerin daha duyarlı ve yetenekli insanlar oldukları gözlenir. Öte yandan iyi uyum sağlamış vatandaş şimdilik derindeki çatışmalarını saklamayı başarır. Dış dünyadaki hedefleri yerine getirmek kişiye bir tatmin duygusu verebilir. Ama insan dışarıda ilerlemeye devam ettikçe bir noktada aniden duvara çarpar. İşte o vakit yaşamın en önemli görevi başlar. Kişinin kendini araması. Boş hayatın en net görüntüsü yıllarca tek düze, mekanik bir yaşam süren modern insandır. Sanki hayatı yaşamaz, hayat tarafından sürüklenir. Vakit nasıl geçtiğini fark etmediğinde iyi vakit geçirdiğini varsayar. İyi vakit böylece can sıkıntısından kaçmaktır. Sanki amaç mümkün olduğunca az canlı olmaktır. Yaşam sanki yokluğun kutsanmış halini bozan kârsız bir ara dönemdir. İnsan sıkıldığında çoğu zaman uykuya dalar. Yani bilinci siler, neredeyse yok olur.
Boş insanın tekdüze yolu çoğu zaman kolay ilerler. Fakat bir gün neden sorusu belirir. İnsan uzun süre boşluk durumunda yaşayamaz. Bir şeye doğru büyümezse sadece durgunlaşmaz. Bastırılmış duyguları hastalıklı bir hal ve umutsuzluk yaratır. Sonunda yıkıcı davranışlara dönüşebilir. Jungçu bakışa göre bu durum gölge arketipini, yani insanın bilinç dışı karanlık yönünü besler. Gölge yeterince büyüyünce sanki özerk bir varlık gibi hayatı ele geçirir. Bu boşluk deneyimi insanın kendi hayatına veya yaşadığı dünyaya dair etkili bir şey yapamayacağını hissetmesinden doğar. Böyle bir durumda kişi çok geçmeden istemekten ve hissetmekten vazgeçer. Bu bir kendini savunma mekanizmasıdır. Sürekli yenemeyeceği tehlikelerle yüzleşen insanın nihai savunması tehlikeyi hissetmemek olur. Boşluk yalnızlıkla iç içedir. May der ki, pek çok insan kendini yalnız bulmaktan korkar, bu yüzden de kendini asla bulamaz. Kişi örneğin bir ilişkiyi bitirdiğinde kendini boşalmış hisseder. Karşıdakinin yokluğu içte büyük bir boşluk yaratır. Bu da yabancılaşmaya yol açar. Kişi ne istediğini veya ne hissettiğini içsel bir inançla bilemeyince, geleneksel olarak öğretilen arzular ve hedefler ona artık güvenlik veya yön duygusu vermez. Yalnızlık hissi, sosyal kabul edilme arzusunun yoğun vurgusundan doğar. Her zaman sosyal başarıyı kanıtlamak zorundayız. İnsanlar sevilmek için çabalar. Bir kişi çok fazla yalnız kalıyorsa onda bir tuhaflık olduğunu düşünürler. Çünkü yalnız olmayı seçebileceğini akıllarına bile getirmezler. Sessizlik, yalnızlık ve korku doludur. Yalnızlığın hayaleti denizden esen sis gibi etrafta dolaşır. Ölüm, nihai ayrılığın ve diğer insanlardan mutlak kopuşun simgesidir. Pascal şöyle yazar: Sık sık tüm insanların mutsuzluğunun tek bir nedenden kaynaklandığı sonucuna vardım. O da kimsenin sakin sakin bir odada tek başına oturamamasıdır. İnsan başka insanlarla ilişkiler kurmaya muhtaçtır. Onlar olmadan kendini yitireceğinden korkar. Çünkü benlik algısı diğerlerinin beklentilerini yansıtan aynalardan oluşur. Derin duygusal deneyimler yerine yüzeysel konuşmaları koyarız. Böylece daha boş ve daha yalnız oluruz. İnsanlar uzun süre kimseyle konuşmadan veya herhangi bir aygıtla gürültü üretmeden tek başına kalmayı düşünürlerse çoğunlukla ne yapacağını bilemez. Kendini kaybedeceğini, sınırlarını yitireceğini, yön duygusundan mahrum kalacağını hisseder. Yani başkalarına bağımlılığı kaybederse kendi varoluş hissini de kaybedeceğinden korkar. Bunun aşırı hali psikoz korkusudur. Yalnızlık yok edicidir ama inziva yapıcıdır.
Geçici inzivayla sosyal hayatı dengeleyince insan kendini aramaya yönelir. Ne var ki birçok kişi bunu geliştirmeyi ihmal etmiştir. Toplumsal kabul ve sevilmek yalnızlık korkusunu uzak tutar. Kişi sıcak bir yakınlıkla sarılır, kalabalığın içinde erir. Aşırı psikanalitik bir sembolle söylersek rahme dönmüş gibi olur. Bir gruba ait olup katkılarıyla değer görmek genetik olarak kodlanmış bir dürtüdür. O an için kişi yalnızlığını unutmuş olur. Fakat bunun bedeli kendi bireyselliğinden vazgeçmektir. Uzun vadede yalnızlığın üstesinden yapıcı biçimde gelmek için gerekli olan içsel benlik gelişimini feda eder. Bu yüzden insan kalabalık içinde bile tamamen yalnız hissedebilir. Çünkü kendine yabancılaşmıştır. Böylece kısa süreli rahatı seçer ve uzun süreli rahatsızlığı besler. Ziyafet oruçtan önce gelir. Doldurulmuş adamlar ne kadar birbirlerine yaslanırlarsa yaslansınlar, er geç daha da yalnızlaşmaya mahkumdurlar. Boşluk ve yalnızlık aynı kaygı deneyiminin iki farklı yönüdür. Bir ulus ekonomik sefalet yaşarken psikolojik ve manevi bakımdan da boşsa totalitarizm gelip bu boşluğu doldurur. İnsanlar katlanamadıkları yoğun kaygıdan kurtulmak için özgürlüklerini satarlar. May bize iki tür kaygıdan söz eder. Normal kaygı ve nevrotik kaygı. Normal kaygıyı açıklamak için şu örneği verir. Otoyolda yürürken hızla gelen bir araba görürseniz kalbiniz hızlanır. Gözlerinizi arayla sizin güvende olacağınız mesafeyi odaklarsınız ve hemen karşıya geçersiniz. Korku duyar ama bu korku sizi güvende olmak için harekete geçirir. Fakat tam geçecekken karşı şeritte ters yönden gelen başka arabalar görürseniz birden ortada kalırsınız. Kalbiniz daha hızlı çarpar. Bu kez korkunun aksine panik yaşarsınız. Görüş alanınız bulanıklaşabilir. Herhangi bir yöne körlemesine koşmak istersiniz ama kendinizi zorlukla tutarsınız. Arabalar geçip gittikten sonra hafif bir baş dönmesi ve mideye oturmuş bir boşluk hissedebilirsiniz. İşte bu kaygıdır. Normal kaygı, insanın nereye gittiğini bilmemekten kaynaklanan temel bir şaşkınlık ve bunalmadır. Korkuda tehdit bellidir ve duyularımız keskinleşir. Tehlikeyi aşmaya çalışırız. Kaygıda ise tehdit vardır ama nasıl önlem alacağımızı bilemeyiz. Bu yüzden algılarımız da keskinleşmek yerine bulanıklaşır. Kaygı hafif veya şiddetli olabilir. Bazı insanlar kurtarılma ihtimalinin belirsizliğiyle filikalarda bekleyeceğine panik halinde suya atlar. Kaygı yaşayan kişi okyanusu aşan bir pilot gibidir. Geri dönüş noktası çoktan geçilmiştir. Yetecek yakıt yoktur. Fırtınalara ve tehlikelere rağmen devam etmek zorundadır. Kaygı, insanın varoluşuna ya da varoluşuyla özdeşleştirdiği önemli bir değere yönelik tehdide temel bir tepkidir. Bu duygu insanın özüne darbe indirir. May, tam şiddetli haliyle yaşanan kaygının insanın tadabileceği en acı verici duygu olduğunu söyler.
Ölüm tehdidi kaygının en yaygın sembolüdür. Yine de çoğumuz sürekli ölüm korkusuyla yaşamayız. Günümüz uygarlığında kaygının büyük bir kısmı benliğimiz için çok önemli bulduğumuz bir değerin tehdit altında olmasıyla ilgilidir. Çoğu insanın baskın değeri sevilmek, kabul görmek ve onaylanmaktır. Bu yüzden dışlanma, yalnız kalma veya sevilmeme tehdidi büyük kaygı kaynağıdır. Her insan yaşam boyunca normal kaygıyı farklı biçimlerde deneyimler. Bu, gelişim ve hayatın zorlukları karşısında yaşanır. Ancak normal kaygı, tehlikeye oranla uygun olduğunda ortaya çıkar. Nevrotik kaygı ise gerçek tehlikeye oranla orantısızdır. Kişi tehdit hisseder ama sanki bir hayalet tarafından tehdit edilmektedir. Bu halde insanlar sık sık bir sersemlik içindeymiş gibi söz eder. Kaygı, bilinçli benlik algımızı zayıflatır, bizi şaşkına çevirir. Kim ve ne olduğumuza dair net bilgimizi siler. Çevremizdeki gerçekliği görme biçimimizi bulanıklaştırır. Bu belirsizlik, kaygının en acı veren tarafıdır. Otoriteryenizm, otoritenin nevrotik şekli, insanların çoğu ona inandığı için değil, kendilerini kişisel olarak güçsüz ve kaygılı hissettikleri için güç kazanır. Değerlerin merkezini kaybetme, kolektivist hareketlerin yükselişiyle el ele gider. Totalitarizm gibi insanlık dışı eğilimlerle savaşmak gerekir. Aynı zamanda da benlik yaşantımızı geri kazanmamız şarttır. Kaygı, tıpkı ateş gibi içimizde bir mücadelenin sürdüğünü gösterir. Bu, ruhsal ya da manevi bir savaşa işaret eder. Ateş, bedensel savunmayla mikrop arasındaki çatışmanın işaretidir. Kaygı da benliğimizin gücüyle tehditler arasındaki mücadelenin işaretidir. Nasıl ki kaygı benlik farkındalığımızı yok ediyorsa, öz farkındalık da kaygıyı yok edebilir. Kendini bilme, kaçınılmaz olarak bir hastalık halini andıran süreçlerden geçer. Kaygıdan kaçmanın tek yolu, onun içinden geçmek gibi görünür. Yapmamız gereken, benlik bilincimizi güçlendirmek, kaos ve kargaşaya rağmen ayakta durmamızı sağlayacak içsel dayanak noktaları bulmaktır. Kendimizi yeniden keşfetmeden önce neyi aradığımızı sormalıyız. Nedir bu peşine düştüğümüz benlik hissi? Anne karnında bebek annesiyle asli biz halindedir. Bebeklikte de psikolojik olarak bu bütünlüğü sürdürür. Fakat bir ile üç yaş arasında evrimdeki en köklü sıçrama yaşanır. Kişinin kendisinin bilincine varması. Egonun belirmesiyle çocuk kendisini ben olarak algılamaya başlar. Özgürlüğünü ebeveynleriyle kurduğu ilişkide fark eder. Ama etrafındaki koca yetişkinler karşısında kendini çok güçsüz hisseder. Anne babanın koruması olmadan yaşamaktan korkar. Çocuk büyüdükçe ego yani kimlik duygusu onu başkasının yerine kendini koyabilmeye yöneltir. Ben o kişi olsaydım nasıl hissederdim, ne yapardım diye sorabilir. Bu kabiliyet komşumuzu sevebilme, ahlaki duyarlılık, ideallere adanma ve gerekirse onlar uğruna ölme kapasitemizin temelidir. Bu potansiyelleri gerçekleştirmek benlik duygusunu güçlendirir. Ayrıca insan şimdinin dışına çıkabilir, geçmişten öğrenebilir, geleceği tasarlayabilir. Kendi bilincine sahip olmak insanın en üstün niteliklerinin kaynağıdır. Ama bu nitelikler yüksek bir bedele mal olur.
O bedel kaygı ve içsel krizlerdir. İnsan sağlıklı bir ahlaki farkındalık geliştirmelidir ki kişisel değer duygusu, sorumluluğu ve özgürlüğü artsın. Adem ile Havva öyküsü, ahlaki sezgi ve öz farkındalığın aynı anda doğduğunu anlatır. Bu yaratılış miti belirli bir tarihi olaya işaret etmez. Aksine nesiller boyu herkesin içsel deneyimini sembolik olarak yansıtır. Adem ve Havva cennet bahçesinde kaygı ve suçluluk bilmezdi. Çıplak olduklarının farkında değillerdi. Bu halde yaşamsal mücadeleleri, ruhsal çatışmaları, Tanrı'yla çelişkileri yoktu. Ama Havva yılanın kandırmasıyla yasak ağacın meyvesini yiyip Adem'e de verdiğinde anında çıplaklıklarının farkına vardılar ve kaygı ile suçluluk hissettiler. Bu hikaye her insanın bebeklikten çıkıp kendi farkındalığına ulaşması sırasında yaşananları anlatır. O döneme kadar bebek cennet bahçesinde, yani simgesel rahimde asli bütünlük içinde yaşar. Ama kaygı ve suçluluk duygusu öz bilgi kazanma serüveninin bedelidir. Bu yukarıya doğru bir düşüştür. İkiz kızların verdiği örnek benlik duygusunun ne kadar önemli olduğunu gösterir. Aileleri onları aynı kıyafetlerle giydirir. Ama ikizlerden biri mutlaka farklı elbise giymek ister. Hatta berikini daha eski ve çirkin olsa bile seçer. Böylece o çocuk farklı bir kişi olmak istediğini gösterir. Bu durumu sadece ilgi çekme çabası diye açıklayamayız. Çünkü aynı kıyafetle dolaşsa daha çok ilgi görecektir. Bu davranış onun kendine ait bir kimlik talebinden kaynaklanır. Bu, ilgi veya prestijden bile önemlidir. Her insanın hedefi bir kimlik duygusuna sahip olmaktır. Her canlı organizmanın hayatta tek ve en temel ihtiyacı kendi potansiyelini gerçekleştirmektir. Ama insanoğlunun durumu zordur. Çünkü o bunu öz bilinçle yapmak zorundadır. Çocukluktaki çatışmalar yetişkinlerin kendi geçmişlerinde gelişimlerini engelleyen durumları aşma çabasından çıkar. Hemen her yetişkin az ya da çok ailedeki erken deneyimlerle biçimlenen kimlik yolculuğunu hala sürdürür. May, örneğin insanlarla beraber olmaktan gerçek keyif almayan, entelektüel anlamda başarılı olsa da sürekli kaygı ve tekrar eden depresyonlar yaşayan bir gençten bahseder. Bu genç kendini sürekli dışarıdan izler. Nasıl performans sergilediğini düşünür. Yani kendisini seyircileştirir. Kendi özüne yabancı kalır. Ailesi onu aşırı korumuştur. Okuldaki başarılarıyla övünür, akrabalarına anlatır ama ona doğrudan gerçek bir takdir göstermezler. Böylece genç adam kendi değerini hissedemez. Bir bebek doğduğunda bedensel bireyselliğine göbek kordonu kesilince kavuşur. Ama büyürken psikolojik göbek bağı da zamanında kesilmezse anne babanın bahçesindeki bir kazığa bağlanmış küçük bir çocuk gibi kalır. İpi kadar uzaklığa gider, o kadar. Bu gelişimi tıkar. Büyüme özgürlüğünden vazgeçmek içeride kin ve öfke olarak çürür. Bu insanlar ipinin yettiği mesafede uzlaşarak idare edebilir. Ancak gerçekten sorumluluk alacakları, bilinmezi keşfedecekleri durumlarda sarsılırlar. Bu yüzden pek çok insan ömür boyu bilinç dışı çatışmalarını bastırır ve kaygıdan kaçar.
Sembolik olarak rahme dönmek ister. Kişi esasen çevresinin bir yansıması olmaya devam ederse sorumluluk sahibi, özgür benliğe ilerleyemez. Topluma uyum sağlamak, benliği yok eden büyük tuzaktır. Seviliyor olmak sanki kurtuluş bileti gibi algılanır. May, toplumumuzda cesaretin zıttı korkaklık değil, uyumculuktur der. Birbirimizi yaratırız ama aynı zamanda kendimizi deneyimleme ve yaratma kapasitesine sahibizdir. Potansiyelimizi kişisel olarak gerçekleştirdiğimiz ölçüde insanın sahip olabileceği en derin sevinci yaşarız. Mutluluk değil, sevinçtir yaşamın hedefi. Çünkü sevinç, insanın kendi doğasını gerçekleştirirken duyduğu duygudur. Bu, herkesin kendi içinde yaşadığı kutsal bölgedir. Kişi, öz gerçekleşme yolculuğuna başlarken duygularını, isteklerini ve bilinç dışı yönleriyle ilişkisini yeniden keşfetmelidir. Çoğu insan duyguları hakkında sadece yüzeysel fikir sahibidir. Gerçekte hissetmez, hissettiğini düşünür. Önemli olan kişi kendine içtenlikle nasıl hissediyorum diye sormasıdır. Bu deneyim benim gerçekten hisseden, canlılığın arttığı bir halidir. Beden, bebekken kimlik duygumuzun ilk çekirdeğidir. Ama çoğumuz bedenimizi ihmal ederiz. Hastalanana kadar ona kulak vermeyiz. Sanki beden ne zaman beni dinleyeceksin diye haykırır. May, hastalıkların bedende kazara meydana gelen kazalardan ibaret olmadığını, kişinin kendini yeniden eğitme yollarından biri olduğunu öne sürer. Duygularımızın farkına varmak ve bedenle sağlıklı bir ilişki kurmak bir sonraki adıma zemin hazırlamış olur. Ne istediğimizi bilmek. Çocuklar isteklerini gayet net ifade eder. Ama biz büyüdükçe bu netliği yitiririz. Ne istediğimizi bilmeyiz. Sadece ne istememiz gerektiğini veya başkalarının bizden ne beklediğini biliriz. Yine de çok dert etmeyelim. Çünkü bilinç dışımız bunu zaten bilir. Mesele onu dinlemek ya da göz ardı etmektir. Yüzyıllar boyunca insanlar rüyalarını bir bilgelik, rehberlik ve sezgi kaynağı olarak görmüştür. Rüyalar benliğin önemli bir parçasıdır. Bilinç dışımızla bağımız koparsa beş atlı bir arabayı farklı yönlere çekiyormuşuz gibi oluruz. Rüyalara saçmalık diyerek yaklaşmayan, çok deneyimli olmasa bile onlardan zaman zaman yararlı ipuçları alabilir. Rüyalar bilinç dışı farkındalığı, çözümleri ve içgörüleri sunar. Kendi bilinç dışı talebimizi değil, onun bize insan yaşamıyla ve kendi özel sorunlarımızla ilgili neler öğretebileceğini sormalıyız. May, daha fazla kendini bilen kişinin daha fazla canlı olduğunu söyler. Bu artan farkındalık iki tuzaktan korur. İlki pasifizmdir. Yani öz farkındalığı önemsemeyip belirlenmiş güçlerin sizi yönetmesine izin vermek. Bu, bilinç dışı projeksiyonlara ve nevroza yol açar. Kader, isteyeni yönlendirir, istemeyeni sürükler. Bilinç dışını bilinçli hale getirmek, egonun yardımıyla bizim görevimizdir. Diğer tuzak ise aktivizmdir. Kişinin öz farkındalık yerine aşırı faaliyetle meşgul olması.
Birçok insan kaygıyı örtbas etmek için sürekli meşgul olur. Bu koşuşturma onlara sahte ve geçici bir canlılık verir. Oysa gerçek canlılık bazen eylemsiz kalabilmeyi, yaratıcı boşluğu göze alabilmeyi gerektirir. Bu, modern insan için bir şey yapmaktan daha zor olabilir. Boş durmak güçlü bir kimlik duygusu ister. Bu hal, sırf eylemde olmaktan ziyade bir şey olma kavramına yeni bir saygı getirir. Sağlam bir benlik algısı kendini büyütmeyle karıştırılmamalıdır. Aşırı gurur gösterisi genellikle içsel boşluğun belirtisidir. Aynı şekilde kendini yerden yere vurmak da sahte bir kendilik değeri sunar. Değersizlik acısını bastırmayı sağlar. Kişiyi sorunlarıyla dürüstçe yüzleşmekten alıkoyar. Sahte bir alçak gönüllülük yaratır. Gerçek alçak gönüllülük ise insanın durumuyla samimiyetle yüzleşmesidir. Kişi içten içe şöyle der gibidir: Bu kadar kınanıyorsam demek ki çok mühimim. Bu yüzden kendini suçlama da çoğu zaman gururun kılıfıdır. Eski Atina'da bir politikacı, işçi sınıfının oyunu kazanmak için yırtık pırtık bir ceketle ortalıkta dolaşır. Sokrates ise onun ikiyüzlülüğünü ifşa eder. Kibirin ceketindeki deliklerden dışarı fışkırıyor der. Öz farkındalık özgürlüğü getirir. May, özgürlük insanın kendi gelişiminde söz sahibi olabilme kapasitesidir. Kendimizi biçimlendirebilme yetimizdir der. Kişi kendini ne kadar az bilirse o kadar az özgürdür. Yardım istemeye gelenler genelde bir güç beni itiyor diye yakınır. Nedensiz kaygılar hissederler. Okumakta ya da çalışmakta engellenmiş gibi olurlar. Bu özgür olmamaktır. Bilinç dışı kalıplara sıkışmaktır. Kişi kendine yabancılaşmıştır. Özgürlük kaygı getirir. Dostoyevski, Karamazov kardeşlerde bunu gözler önüne serer. İsa dünyaya döner, büyük engizitör onu hapse attırır. Ona der ki, senin hatan katı yasalardan ziyade insana özgürce, kalbinden gelerek iyi ya da kötüyü seçme yükünü vermekti. Bu ağır yük insanların taşıyamayacağı kadar büyüktür. İnsanlar çocuk gibi yönlendirilmek ister. Büyük engizitör de bu kaygıdan kurtarmak için kısıtlamalar koyar. Kierkegaard'ın dediği gibi özgürlük insanı baş döndüren bir uçuruma sürükler. Psikolojik olarak insanda ilerlemeye dair bir cesaret vardır ama aynı zamanda konfora razı olan bir yön de vardır. Güvenlik büyümekten önce gelir. Hastalıklı bağımlılık sadece büyümemenin göstergesi değildir. Kaygıdan bir kaçıştır. Bir parazit gibi başka bir canlıya tutunmadan yaşayamama halidir. Özgür olmayan insan er ya da geç öfke ve kin duymaya başlar. Sanki beni yendin ama seni içten içe nefret etmekte özgürüm der. Bu duygu onun elinden alınan temel insan hakkına duyduğu tepkiyi saklar. Totaliter rejimler topluma sürekli nefret edilecek bir hedef sunar.
Aksi takdirde insanların özgürlükleri elinden alınmıştır. Buna duydukları öfke devlete yönelir. Çoğu zaman nefretini itiraf etmeyi yasaklayan eğitim almışızdır. Bu yüzden öfke bilinç dışına atılır. Günümüzde kin duygusunun bu kadar yaygın ve yıkıcı olması belki de bundandır. Terapi sürecinde kişi öfkesini veya kinini ve bunların kaynağını açığa vuramıyorsa iyileşme ihtimali azalır. Nefret ve kin bir süre için insanın iç özgürlüğünü korur. Ama eninde sonunda yıkıcı duyguları yapıcı hale dönüştürmek zorundayız. Özgürlük isyankarlık değildir. İsyan, sahte bir bağımsızlık hissi sunar. İsyankar, enerjisini ve yönünü başkalarına saldırmaktan alır. Bu yüzden kendi standartlarını geliştirmesi gerekmez. İsyan, otonomiye giden zorlu sürecin yerine geçer. O süreçte insan kendi temellerini atıp üzerine inşa edebilmelidir. Özgürlük asla sorumluluğun karşıtı değildir. Tabii ki hepimiz dünyaya belli bir ailede, ülkede, ekonomik koşullarda, belirli bir cinsiyetle ve tarihin belli bir döneminde fırlatılmış durumdayız. Bilinç dışımızda da pek çok belirlenim vardır. Yine de bizler birer dinamik projeyiz. Dünyaya karşı tutumumuzla kendimizi tamamlarız. Hem sınırlarımızı hem de sahip olduğumuz özgürlüğü kabullenerek kim olduğumuzun sorumluluğunu alabiliriz. Belli bir hedefe yönelerek ilerleriz. Bu tutum kendi kaderimizi gerçekleştirmemizde önemlidir. Özgürlüğe tutkun kişi gerçeğe karşı vakit kaybetmez, onu kabullenir ve yüceltir. Kaygı çağında sürü zihniyeti ve bireysel izolasyon hüküm sürerken cesaret vazgeçilmezdir. Cesaret, özgürlük kazanırken doğan kaygıyla yüzleşebilme kapasitesidir. Yaşamımızın her adımında bildiğimizden bilinmeyene geçeriz. Cesaret, varoluşun şoklarına evet diyebilmektir. İnsanlar sosyal dışlanmadan, alaya alınmaktan veya reddedilmekten korktuğu için cesaret göstermez. Kalabalığa karışırlarsa bu tehlikeleri göze almak zorunda kalmazlar. Prometheus'un öyküsünden beri yaratmanın bedelinin cesaret olduğu anlaşılır. Tanrılardan ateşi çalan Prometheus ceza görür. Gerçekten yaratıcı her eylem daha yüksek bir öz farkındalık ve özgürlük seviyesine varmak demektir. Bu da ciddi bir iç çatışma getirir. Cesarete sadece büyük kararlarda değil, gün içindeki küçük eylemlerde de ihtiyaç duyarız. O saatlik kararlar, özgür ve sorumlu bir insan olmak için binayı tuğla tuğla inşa eder. İnsan ağır bir hastalığa yakalandığında ya vazgeçer ya isyan eder ya da bunu kendini tanıma fırsatı olarak görür. Sıklıkla ölümle yüzleşen insanlar hayatlarında gerçekten neyin önemli olduğunu aniden fark eder. Ölüm tüm yüzeysel kaygılarımızı parçalar. Bizi kendimizi aramaya iter. Amacımızı ve anlamımızı sorgulamaya başlarız. Çoğu zaman bu tecrübeyi atlatanlar zenginleşir ve güçlenir. Hatta bazıları minnet duyar. Hayatta çoğumuz rüyada gezeriz. Ta ki açıklanamaz veya yaşamı tehdit eden bir olay, yani ölüm fikrini tetikleyecek bir tecrübe, bizi derin uykudan uyandırana dek. Topraktan doğruldum. Öyle bir haykırışla dünyayı selamladım ki bu çığlık ancak ölüp de yeniden dirilenin ağzından çıkar.
En uç durumda idam mahkumu bile bu gerçeklere nasıl tepki göstereceğini seçmekte özgürdür. Örneğin Sokrates, uzlaşmak ve hayatını kurtarmak yerine baldıran zehrini içmeyi seçer. Özgürlüğü uğruna ölmek, basit kendini koruma güdüsünün aksine, insan doğası ve varoluş hakkında derin anlamlar barındırır. Ölüm henüz ölmemişken bir gün mutlaka öleceğimizi hatırlatır. Öyleyse boş durmak yerine en azından ilgi çekici bir şey seçelim. Elin ne bulursa bütün gücünle yap. Çünkü gideceğin mezarda ne iş, ne düşünce, ne bilgi, ne de bilgelik olacaktır. Eski benliğin psikolojik ölümü, yaşamda daha yoğun bir farkındalığı ve yeni içgörüleri takip eder. Kişi, hayatının sorumluluğunu bambaşka bir şekilde üstlenir. Artık hayatı omuzuna yüklenmiş bir yük gibi değil, kendisinin seçtiği bir şey olarak görür. Bu kişi şu an kendi kararıyla var olur. Buna ek olarak kişi disiplini buyurulduğu için değil, kendi istediği değerleri gerçekleştirmek uğruna benimser. O değerlere ulaşmak için disiplin gerekir. Bireyin içindeki motivasyonlar göz ardı edilirse hiçbir değer tartışması gerçek bir fark yaratmaz. Nietzsche, "İnsan büyük değer biçicidir" der. İnsan kendi değerlerine özgürce karar verip onlara sarıldığı ölçüde eylemlerinin sorumluluğunu alır. Kişi inandığı doğrulardan emin olduğunda, bu ilkeleri kanıyla ve canıyla onayladığında söylediklerinde gerçek bir güven duyar. Kalpten kaynaklanır hayatın tüm meseleleri. Eylemleriyle iç motivasyonları uyuşan insan kalbi temizdir. Hiç kimse kendini bilmeden Tanrı'yı da bilmemiştir. Ruhuna kaç, en yüce olana giden gizli yere. İnsan kendi varlığını gerçekten onaylayıp seçene dek aslında yaşama başlamaz demek pek de yanlış değildir. İnsan varlığını her an yok edebilecekken yine de bunu yapmamayı seçer. Çünkü ölmekte özgür olan kişi yaşamakta da özgürdür.